Bandırma Ekspres olarak bugün e, esnaf ziyaretlerini yapıyoruz. Bugünkü konuğumuz Aydın Bey olacak. Aydın Bey, Aydın Konfeksiyon'un sahibi. Kendisine Bandırma ile ilgili, işiyle ilgili duygu ve düşüncelerini soracağız. Bugün Bandırma Ekspres olarak mikrofonumuzu Bandırma'nın esnaflarına tutuyoruz. Onların duygu ve düşüncelerini alıyoruz. Bugünkü konuğumuz Aydın Konfeksiyon'un sahibi Aydın Bey. Aydın Bey, öncelikle teşekkür ediyoruz. Bandırma ile ilgili, işinizle ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Öncelikle kendinizi, işinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii öncelikle siz de Bandırma Ekspres olarak hoş geldiniz. Aydın Aydemir, Aydın Konfeksiyon'un sahibiyim. altı yaşından beri Bandırma'da çarşıdayım. Yaklaşık yirmi beş yıldır da çocuk sektöründe Bandırma'da mağazalarını işletme yapmaktayım. Ee, çocuk sektöründe mağazamızda Türkiye'nin en seçkin markalarıyla beraber çocuklara hizmet etmekteyiz. Konfeksiyon alanında, sünnet kıyafeti ve gece elbisesi alanında ve okul kıyafeti alanında Bandırmalılara hizmet etmekteyiz Can.
Teşekkür ediyorum. Peki e, Bandırma ile ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Çünkü Bandırma hızla büyüyor. Sizin işiniz de büyüyor. Siz de uzun yıllar ve esnaflık yapıyorsunuz. Bu konudaki düşüncelerinizi alalım.
Tabii ki e, Bandırma biliyorsunuz bugün çoğu ilden daha hareketli bir kent. Bandırma biliyorsunuz Güney Marmara'nın parlayan yıldızı. E, Bandırma üniversite şehri oluyor tabii. Büyüklerimiz on yedi Eylül Üniversitesi'nde kurdular. Bandırma'yı kazandırdılar. Onlara da teşekkür ederiz. Tabii Bandırma'da nüfus büyüdükçe ticaret hacmi e, büyüyecektir. Biz de esnaflar olarak işte işimizi genişletiyoruz, büyütüyoruz. E, gelişen ve büyüyen kente daha hizmet verebilmek için iş kollarımızda daha değişik işletmelerde açmayı düşünüyoruz.
Aydın Bey, Bandırma ile ilgili olarak duygu ve düşüncenizi alalım. Çünkü Bandırma hızla büyüyen bir şehir. Bu konuda Bandırma'nın eksiği, noksanı veya görmesini istediğiniz herhangi bir durumu nedir sizce?
Evet, çok güzel bir konu. Ee, Bandırma'da bizim çocukluğumuzda biliyorsunuz plajlar vardı. Ee, ve mahalle arasında futbol oynayacağımız alanlar vardı sporun her dalıyla. Ee, sinemalarımız vardı şehir içinde, Eski Ozar, Yeni Ozar, Marmara. Tabii ki bu eskiyi arıyoruz ama artık e, Bandırma dedik ya, gelişen ve büyüyen bir çağdaş kent olduğu için en büyük kanı trafik sorunu. E, trafik çözümü şart. Ne bileyim işte e, demir yoluna daha hızlı tren olabilir. Bir hava yolu olabilir. Artık Türkiye'nin her yerinde hava ulaşımı var. Bir sivil hava yolu açılabilir. E, Bandırma gelişiyor, büyüyor diyoruz tabii ki. Ama bunların da akabinde gelmesi lazım. Artı e, esnaf olarak En büyük sıkıntı tabii ki e, bu cadde sokaklarda ve aralarda kayıt dışı e, kaldırım esnafı diyelim, cadde esnafı diyelim, vurkaççılar diyelim. Tabii bunların da önlenmesi lazım.
Ee, son olarak Aydın Bey, siz de Bandırma Spor sevdalısınız, biz de öyleyiz. Bandırma Spor'la ilgili görüşlerinizi alayım.
Tabii her şey bir tarafa, Bandırma Spor bir tarafa. Çocukluğumuzdan beri elli yıllık bir aşk, bir sevgi. Ama Bandırma Spor deyince tabii e, Bandırma Spor'un on birinde eskiden altı tane Bandırma çocuğu vardı. Tabii biz bunları gördüğümüz için bunları istiyoruz, bunları bekliyoruz ama maalesef işte altyapı önemi yok. Altyapıdan futbolcu yetişmiyor. on yedi Eylül Gençlik Kulübümüz vardı. Paşabayır Gençlik Kulübü, Çınarlı Doğuş Gençlik Kulübü, Sundullah Gençler Birliği vardı. Bu amatör kulüpler kapandıkça tabii ki e, Bandırma Spor'a da futbolcu yetişmiyor. Yetişmeyince de e, transferlerle olan bir takım bu kadar oluyor. Tabii ki gönül artık ellinci yılı o sene bu sene deyip şampiyonluk özlemini gidermek istiyoruz. İyi bir yönetim oluştu. Şehrin de doğup büyüyen herkes taşın altına elini koydu. Başta belediye başkanımız Sayın Dursun Mirza da bir Bandırma aşığıdır, bir Bandırma Spor sevdalısıdır ve eski futbolcudur kendisi de. Ee, bu ekip herhalde bu sene, o sene diyoruz ve şampiyonluğu bekliyoruz.
Ee, biz de Bandırma Ekspres olarak Aydın Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İşlerinde başarılar diliyoruz. Her şey gönlünce olsun. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun Aydın Bey.
İyi çalışmalar ve başarılar temenni ederim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.